Belki de Avrupa'nın en büyük batarya talebiyle karşılaşabiliriz böyle bir mevzuatla beraber yatırımcımızın iştahını düşünürsek.
Enerji tedariğinde yaşanan krizin çözümü olarak yenilenebilir enerji öne çıkıyor.
Yıllarca elektriğin fiyatı, ticareti, farklı perspektifleri konuşulurken son 2 yılda yaşanan değişimlerle beraber arz güvenliği en önemli konu oldu. Kesintisiz elektrik en önemli konu oldu. Ülkeler buna ilişkin politikalarını değiştirdi biliyorsunuz. Özellikle yakın coğrafyamızda, Avrupa kıtasında ağırlıklı olarak da jeopolitik gerginlikler, savaşlar nedeniyle çok radikal değişiklikler gördük. Bunun bize yansımaları da aslında çok hızlı oldu. Hem maliyetler açısından oldu. Türkiye için de kesintisiz enerjinin aslında yol haritasında yenilenebilir enerjinin önemli bir rolü olacak gibi görüyoruz. Bugüne geldiğimizde doğalgaz arzı ile ilişkinde yaşanan sıkıntılar yakın coğrafyamızı zaten buna itmişti ama Türkiye'de de özellikle depolama gibi yeni teknolojilerle beraber yenilenebilir kaynaklara ilişkin yeni bir yol haritasının arifesindeyiz gibi gözüküyor.
Aksa Elektrik Genel Müdürü Murat Kirazlı'ya göre depolamalı yenilenebilir enerji santralleri enerji üretim sektöründe karşılaşılan bazı sorunlara da cevap niteliği taşıyor.
Ve buradaki kritik konu şu: Türkiye yenilenebilir enerjinin aslında artışına yönelik çeşitli mekanizmalar uyguladı. YEKA ilanları, ihale metotları, sınırlı kapasitenin dağıtılmasına ilişkin. Genel olarak yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi de aslında özel sektörümüzün buradaki rekabet nedeniyle ekonomik fizibilitesini kaybetmiş bazı projelerle baş başa kalmasıydı. Çok güzel bir yol alınsa da yeterli yol alındı mı hep bir soru işareti oldu. Bugün baktığınızda 12.000 megawata yakın bir rüzgar kurulu gücüne sahibiz. Bu neden 22.000 32.000 olmasın sorusu hep soruldu sektörde. Bugün baktığımızda yeni uygulamanın depolama tesislerinin kurulmasıyla beraber yarışmasız olarak depolamasını kuran yatırımcıların rüzgar ve güneş enerji santrallerini sisteme entegre edebileceği, aslında bir alım garantisi yeni bir model açıklanmadan bu şekilde piyasaya entegre olarak yenilenebilir enerjinin girişinin yolunu açıldığını görüyoruz. Bu tabii büyük ihtimal çok kısa vadeli değil, uzun vadeli olarak çizilmiş bir yol haritası. O yüzden önümüzdeki belki 3 yıl, 5 yıl tartışacağımız temel konulardan biri olacak.
Batarya bağlantı kapasitesindeki sınırların aşılmasında da önemli bir rol oynayacak.
Şebekemizin bağlantı kapasitesinin temel olarak yenilenebilirden zorlanmasının nedeni hatlarımız veya trafo kapasitelerimizin yetersizliği değil. Temel olarak baktığınızda yük değişimlerinin şebeke tarafından absorbe edilmesinin zor olması. Başka bir deyişle yenilenebilir kurulu gücünüzün toplam kurulu gücü oranı çok yükseldiğinde anlık değişimleri, gün içi değişimlerini idare etmeniz zorlaşıyor. Gerek sistem operatörümüz, gerek bakanlığımız, gerekse düzenleyici kurum burada ilgili teknolojik, daha doğrusu teknik sıkıntının çözümü olarak şu an bize batarya işaret etmiş gözüküyor sektöre. Gerekli batarya tesislerinin kurulması ihtimal dahilinde olduğunda ilgili yük değişimleri kontrol edilebilir. Şebekeye bu yenilenebilirin daha az yük getirerek entegre edilmesi sağlanabilir diye düşünüyoruz.
Enerji sektörünün talebi doğru karşılanabilirse batarya üretiminde Türkiye için önemli fırsatlar ortaya çıkabilir.
Tabii çok önemli. Yani bataryanın tabii ki mevzuatımıza girmesi yeni değil. Yaklaşık son 2 senedir tartışılan konular var. Mevzuata giren konular var. Gerek yan hizmetlerin sağlanması, gerek ticari farklı amaçlarla zaten kurulabiliyordu. Bu yeni gündemde de aslında bataryanın daha çok yenilenebilir enerji santrallerinin olmazsa olmaz bir parçası olarak, yatırımın bir ön şartı olarak girdiğini göreceğiz. Tabii bu uzun bir tartışma konusu ama şunu da söylemek gerekiyor. Bu Türkiye'deki batarya ekosistemine de, buradaki sadece bir enerji aktörü olarak konuşmuyorum. Aslında bunun sanayisi açısından da çok ciddi bir fırsat sunacak. Çünkü belki de Avrupa'nın en büyük batarya talebiyle karşılaşabiliriz böyle bir mevzuatla beraber yatırımcımızın iştahını düşünürsek.